Dar gömlek, ben çıkıyorum. Var mı imzalanacak edecek bir şeyler?
Ha, yok yok Haluk abi, siz çıkın.
E hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.
Haluk uşağım, merhaba uşaklar. Uşağım, aşkımın tatlısını yiyelim da. Hadi yiyin bakayım, aşkımın tatlısı.
Oo. İsmail Bey, neye borçluyuz biz bunları?
Ee, hadi yiyin uşaklar.
Ay çok teşekkürler İsmail Bey ama ben diyetteyim, yiyemem.
Yapma İrem Hanım. Bir dilimden ne çıkar? Bunu en çok sen hak ettin da.
Yok yok, o yemesin. Kilo alıyor zaten.
Çok kırıcı bir profilsiniz Haluk Bey.
Çok kırıcı bir profil övgü.
Bak bak, bunu nasıl yiyeceksin biliyor musun bak. Baklava nasıl yenir öğreteyim. Bunu böyle alacaksınız. Ters çevireceksiniz. Hmm.
Nasıl yaptın abi ya?
Ye uşağım ye. İrem Hanım al.
Burayı mı?
Tabii.
Demeyelim.
Aynen.
Ee, ye ben bence ye.
Şerbet böyle akacak.
Aa.
Ay dayanamayacağım galiba, bir tane yiyeyim.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Aa, çok güzel.
Görüşürüz uşağım.
Bu kadar mutlu olduğunuza göre Serpil Hanım'la işleri ilerlettiniz galiba.
Ya ilerletmem mi İrem Hanım? Sabah günaydın, akşam iyi geceler yazacak kadar ilerlettim da.
Oo, o evreye geldiyseniz o iş tamam bitmiş. Hayırlı olsun.
Evet. Ay bu mutlulukta bizim de ufak bir payımız varsa ne mutlu bize.
Aynen.
Aa İrem Hanım bak. Hakkını yiyemem. Senin bu işte çok emeğin var. Çok teşekkür ediyorum. Ama benim senden ufak bir ricam daha var.
Nedir?
Ben şimdi bu Serpil Hanım'la sevgililik dönemini uzatmak istemiyorum. Bir an önce evlenmek istiyorum.
Hayda. Ya birazcık bunun keyfini çıkartın ya İsmail Bey. Hani sevgililik döneminin keyfini yaşayın. Ne güzel.
Evet yani birkaç ay böyle sevgili olarak takılsaydınız, birbirinizi tanısaydınız daha iyi olmaz mıydı?
Evet.
Olmaz İrem Hanım. Burada iş sana düşey. Bir an önce bu işi konuş, hallet. Evet desin, bugün evet, yarın nikahı basarım. Dayanamayırım. Deli gibi vuruldum da İrem Hanım. Anla beni.
Ama İsmail Bey siz hep kendi yönünüzden bakıyorsunuz olaya. Biraz da Serpil Hanım tarafından bakmanız lazım. Kadının bu kadar üstüne gitmeyin ya. Bunu alacak yani.
Tolga Uşağım, doğru diyorsun. İşte bu yüzden en büyük görev İrem Hanım sana düşey.
Ne yapacağım? Ay İsmail Bey olur mu öyle saçma şey Allah aşkına ya?
Olur İrem Hanım, olur.
Başladığın işi bitireceksin. Ya ne var bunda? Serpil Hanım'la buluşacaksın. Benim hakkımda ne düşüneyim? Fikri nedir? Tiyolar alacaksın. He, bir de evliliğe bakış açısı nedir? Öğreneceksin. Ha bu kadar basit iş.
Vallahi İrem bence çok iyi fikir.
E, sonra da alttan alttan beni biraz öveceksin. Evlilik fikrini bilinç altında aşılayacaksın. Sonra da mutlusun.
Ya İsmail Bey, ben daha fazla sizin işinize karışmasam. Lütfen ya.
Olmaz. Olmaz İrem Hanım. Karış. Ben bu konuda sana full yetki veriyorum. Sinirsiz.
Ya İrem ne olacak ki? Ya bu işler senin için çocuk oyuncağı. Hem fazla zamanını da almaz ki. Yani sen iki dakikada halledersin. Hem bak aşk için.
Öf, tamam. Haklısın. Çok fazla vaktimi almaz. Aşk için.
<laughs> Aşk için de. <laughs>
Tamam ben arayayım o zaman Serpil Hanım'ı. Buluşmak isteyeyim, o şekilde hallederiz.
Bu kadar. Hadi ara da. Hadi hadi.
Tamam arıyorum. Aradım.
Çalayım mı?
Çalıyor çalıyor.
Uy, heyecandan kalbim duracak gibi oluyor ya.
Ya, ya adam aşk böceği oldu bu yaştan sonra.
Alo? Serpil Hanım nasılsınız? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Yani çok iyi değilim aslında. E, size danışmam gereken bazı konular var. Müsait misiniz böyle buluşsak, bir kahve içsek? Evet evet. Yarın olur. Süper. Bir tanesiniz. Çok teşekkür ederim. Anlaştık o zaman. Tamam. Yarın kahve içiyoruz. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Tamamdır bu iş.
Ey, ey, ey. Nerede buluşacaksınız?
Hayır İsmail Bey, size asla söylemem çünkü gelirsiniz.
Ben de geleyim de çaktırmadan arka masalarda bir yerde durayım, sizi dinleyeyim de.
Olmaz İsmail Bey. Operasyonu tehlikeye atmanıza izin veremem.
Ya sakin İsmail Bey, İrem hallediyor işte.
Evet.
Uşağım nasıl sakin olayım? Heyecandan titriyorum da.
Bir gün daha sabır, sabır. Yarın mı?
Yarın.
Günaydın İrem Hanım.
Günaydın İsmail Bey, buyurun.
Ee, ne zaman buluşacaksın Serpil Hanım'la?
Öğleden sonra kahve içeceğiz.
Ee, İrem Hanım, bunu biraz erkene çekemez misin? Artık dayanacak gücüm kalmaydı, sabredemiyorum, heyecanlanıyorum.
İsmail Bey işim var. Ayrıca birazdan Haluk Bey gelir. Beni burada göremezse kıyamet kopar. İşlerimi toparlayayım çıkacağım.
İyi artık yapacak bir şey yok da bekleyecek. Tamam, teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.